Dostlar merhaba. Teknoloji 2050 kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Xiaomi telefonlarda hoparlör temizlemeyi anlatacağım. Aslında bunu böyle bir fiziksel olarak söküp takmayacağız. Yazılımsal bir şey var arkadaşlar. Bu yazılımsal programdan dolayı Xiaomi kendi telefonlarının hoparlörünü temizlediğini iddia ediyor. Tabii bu Xiaomi'nin söylediği. Peki bu nasıl bir temizlik? Arkadaşlar bu telefonun hoparlörlerine toz girdiğinde şöyle göstereyim ben size detaylı. Bakın buralarda hoparlör kısımları var. Buralara toz giriyor zaten biliyorsunuz. Tozun girmediği yer yok. Alt taraflarda var arkadaşlar. İşte bu tozu temizlemek için Xiaomi bir yazılımsal bir şey yapmış. Değişik ses frekansları vererek hoparlöre bu içerisindeki tozları atmasını sağladığını düşünüyor. Şimdi bunu nasıl yapacaksınız? Ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Ben işe yaradığını düşünüyorum. Çünkü böyle tamam yapışkan tozları belki atmayabilir. Hani yapışmış bir şey atmayabilir. Sıvı temasıyla oraya gelen tozu yapıştıysa eğer onu çıkartmayabilir ama böyle üzerine gelen tozları, toz taneciklerini falan o ses dalgalarıyla, şiddetiyle atabilir. Mantıklı geldi. Şimdi onu nasıl yapacaksınız? Ondan bahsedeceğim dostlar. Şöyle ayarlara giriyorsunuz. Şuradan hemen ayarlarımıza girelim. Ayarlara girdik. Burada arkadaşlar alt tarafta ek ayarlar kısmı var. Orayı tıklıyorsunuz. Burada hoparlör temizle kısmı var gördüğünüz gibi. Burayı tıklıyorsunuz. Bunu tıkladığınızda zaten alt tarafta bir açıklama veriyor arkadaşlar. Benim anlattığımın aynısını söylüyor. Değişik 30 saniyelik bir ses dalgası vererek bu hoparlörü temizlediğini söylüyor. Şimdi çalıştıralım. Bir deneyelim. Alt tarafta da yazıyor dostlar. Temizlik 30 saniye sürer diye. Şu anda o vermiş olduğu titreşimler sayesinde hoparlörlerin temizlendiğini söylüyor Xiaomi. Tabi işe yarıyor mu yaramıyor mu? Bence biraz yarıyordur ama çok da süper şekilde çalıştığını söyleyemem. Ama böyle dediğimiz gibi ufak tefek tozları atmasını sağlıyor. Çok güzel. Yani güzel düşünülmüş. Diğer telefonlarda ben görmedim. Samsung'larda falan yok biliyorsunuz. Android cihazlarda. Xiaomi bunu düşünmüş. Bir daha çalıştıralım. Anladım dediğinizde isterseniz de kapatabiliyorsunuz. Ha, kapatamıyormuşuz. Bakın çalıştırdığınızda kapatamıyormuşuz. Mecburen 30 saniye bir daha bekleyeceğiz. Dostlar güzel bir şey. Gördüğünüz gibi ben şu anda sesi alt taraftan duyuyorum. Çok şiddetli. Ve üst taraftan duyuyorum. İki hoparlörden geliyor. Hatta ve hatta şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. Bayağı elimi titreştiriyor arkadaşlar. Telefonun kendisi de titriyor yani bu ses çıkarken. Bayağı şiddetli bir dalga yayıyor arkadaşlar. Ses dalgası ve bununla da hoparlörün temizlediğini söylüyor Xiaomi. Dostlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle dostlar. Hoşça kalın.